Merhabalar. Yine güzel bir hafta sonunda sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün sizlere vitaminden bahsetmek istiyoruz. Kısaca eşim de bana bu konuda yardımcı olacak. Ee, biz birlikte çalışıyoruz her şekilde. Ee, dilerseniz çok fazla uzatmak istemiyorum. Ne kadar çabuk öğrenirsek o kadar bizim için faydalıdır diye düşünüyorum. Ee, hemen başlayalım. Vitamin nedir, bize bahsedebilir misin?
Tabii ki. İsmim Hayati Demir. E, Eşim Gönül'le e, son beş yıldır Herbalife yapıyoruz ve Herbalife e, artık bir yaşam stili oldu bizim için. Bu noktada beslenme kaynaklı ne varsa artık her şey ilgimizi çekiyor. Nasıl ki örgü ören bir bayan gittiği yerde farklı bir modeli gördüğü zaman hemen dikkatini çekiyor veya evde kedi besleyen bir insan bir misafirliğe gittiği zaman hemen kedi dikkatini çekiyor, onu inceliyor, merak ediyor, ne yiyor, ne içiyor gibi düşünelim. Herkes yaptığı işle alakalı olan konulara ister istemez odaklanıyor ve bu noktada şimdi vitamin nedir konusu bizim genel beslenme eğitimimizde zaten sıklıkla paylaşılıyor. Bunu doktor diyetisyen, pardon uzman diyetisyenimiz Beren Hanım ve İsmet Hoca sıklıkla belirtiyor. Herbalife Beslenme Kurulu Danışma Kurulu üyesi kendisi. Şimdi vitamin nedir? Vitamin makro besin kaynaklarının işlenmesinde, vücudun genel fonksiyonlarının düzenlenmesinde, tutun da işte belli başlı hormonların salgılanmasına fayda eden bir mikrobesin kaynağı. Peki vitamini nerelerden alıyoruz? Vitamini genelde biz yediğimiz taze sebze meyveden, mevsiminde tükettiğimiz gıdalardan daha rahatlıkla elde edebiliyoruz. Ondan sonra hayvansal ürünlerden, kırmızı etten, beyaz etten, işte bunlar her biri birbirinden farklı kaynaklar ama sonuçta vitamin dediğimiz zaman, mineral dediğimiz zaman mineralleri vücut depolayabiliyor ama vitamini depolama şansı yok. Vitaminin ihtiyacı kadar olanını, yani bizim ölçümüz şu kalemse bu kalemin miktarı kadarını kullanıyor ve daha fazla aldığımız zaman da vücut otomatikman dışarıya atıyor. Ama eksikliği iyi bir şey mi? Kesinlikle iyi bir şey değil. Vitamin genel anlamda bütün e, makro besinler, karbonhidrat, protein ve e, yağlar olmak üzere üç ana e, kaynağımız var. Makro besin, büyük besin dediğimiz. Bu üç e, farklı gıda maddesinin vücutta işlenmesine, ondan sonra günlük yaşamda Vücudun hiç durmak bilmeyen bir çalışma ritmi var. Bütün e, faaliyetlerde kullandığı, kendisi küçük ama önemi büyük bir besin kaynağı diyelim biz buna. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Ee, peki vitamin dediğimiz zaman vitamin ne işe yarıyor?
Şimdi vitamin ne işe yarıyor? Vitamin genel anlamda biraz önce de küçük küçük nüanslarını paylaştığım şekilde vitamin şimdi saçımızdan tutun da kirpiğimizden, kaşlarımızdan, tırnaklarımıza varana kadar işte en belirgin göze çarpan yerlerdir buraları.
Peki eksikliğini bunlardan mı anlıyoruz?
Ee, yani vitamin eksikliğini evet en kısa yoldan mesela demir vitamini eksikliğini İsmet Hoca en belirgin olarak, hani bizler bir doktor değiliz, Herbalife danışmanıyız ama e, İsmet Bey'in e, kendi en pratik gördüğü mesela demir vitamini için e, kişinin diyor gözüne bakarım hemen alt çeperdeki o e, parlaklık ya da solukluk o bana e, demir eksikliğini, kansızlığa işaret olabileceğini gibi mesela işte kabızlık vesaire, işte sindirim problemleri, stres, yani e, yani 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 bunu
Aynen, mesela bir balık alırken diyorlar ya hani canlı olmasını nereden anlıyoruz? Gözünden, ee, şeylerinden anlıyoruz diyorlar. Pul dışı, evet.
ya evet. Şimdi vitamin eksikliği genel olarak vücutta hele ki yaş kırkı geçmiş ve e, hani derler ya yola gidemiyorum, yürüyemiyorum, işte kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor, bileğim ağrıyor. Bunlar aslında bunlar aslında vücudun bize vermiş olduğu sinyaller.
Belli bir yaştan sonra
Yani e, e, vücut diyor ki e, işte sen bana iyi bakmıyorsun ve ben de eksik bırakmış olduğum yerleri sana çeşitli uyarılar, sinyaller gönderiyorum.
eksiklik var.
Sen bu stok demeyelim çünkü vitaminler ister suda çözülsün ister yağda çözünen vitaminler olsun ki iki tip vitamine sahibiz. Birisi suda çözülüyor, ikincisi yağda çözülüyor. Suda çözülenler ve e, yağda çözülenlerle alakalı olarak zaten e, videonun e, altındaki e, yazıdan takip edebilirsiniz. Daha geniş bilgiler orada rahatlıkla görebilirsiniz. Teknik bilgilerle sizi sıkmak istemiyorum. İsterseniz devam edelim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, D vitamini eksikliği dediğimiz zaman bunu nereden anlayabiliriz? Nasıl oluyor?
D vitamini e, belirgin olarak en e, şey olduğum, hassas olduğum bu konu. Şimdi güneş ülkesinde yaşıyoruz. Üç tarafımız denizlerle çevrili ama maalesef hiç mi hiç güneşle aramız iyi değil. Sadece neredeyse hani de şöyle de diyebiliriz. Güneşle muhataplığı olan insanlar e, tarla, bağ, bahçe işinde çalışan insanlar gibi gözüküyor. E, şehrin içerisinde binaların çoğalması, işte Çok fazla e, plazaların olması, kapalı alışveriş merkezlerinin e, eskisi gibi yani bakkal, e, market, manavdan ziyade artık devasa geniş alanlarda insanların daha fazla vakit geçirdiği bir e, şeyde yaşıyoruz, çağda yaşıyoruz ve en çok belirgin olarak D vitamini moral, stres dediğimiz zaman D vitamini hemen benim aklıma geliyor.
Kapalı ortamlarda.
Neden? D vitamini eksikliği belirgin olarak kişinin ruhi haliyesini etkiliyor. Moral motivasyonunu etkiliyor. Ha tabii ki D vitamini bir yandan kalsiyumla bir yandan magnezyumla etkileşime giriyor. İşte sindirimde e, dedim ya, detaylara boğulmak istemiyorum aslında. E, D vitamini şimdi çok popülermiş gibi bir e, şey var, hava var. Ama aslında bizim olması gereken şey normal beslenme düzenimizin bozulduğu, her yediğimiz gıdanın artık e, bin dokuz yüz seksenlerle iki bin yirmilerin arasında bir uçurum olduğu, her bir gıdanın besleyici değeri olmadığı, e, ürünün yetiştirilme süresi ki şöyle söyleyelim, D vitamini eksikliğinden girdik ama yine konu konuyu açıyor. Şöyle söyleyelim, e, en pratik şekliyle diyelim ki e, seranın çok olduğu bir bölgede yaşıyoruz, Antalya gibi bir yerde yaşıyoruz. Senede üç defa e, ürün hasat ediliyor. <laughs> Yani bu sizce ne kadar mantıklı? Kesinlikle ben üretime karşı değilim ama e, üretim şekliyle ilgili benim problemlerim var. Üretim ş-, şekli sürekli e, şey veriyor, sos veriyor. Yani, e, yüksek oranda, yani şöyle söyleyeyim, biraz kelimeleri yumuşatmak istiyorum ama ben şöyle söyleyeyim, kötü besleniyoruz diyelim biz bunu. Çok fazla detaylara girmek istemiyorum. Zaten detaylar her yerde paylaşılıyor. Üretim süreci, gıdaların üretim süreci. O yüzden fazlasıyla eksiğimiz var. Sadece D vitamini eksikliğimiz yok yani.
Evet.
Devam edelim.
Çok güzel. Bu da onu tamamlayan bir şeydir. B on iki dediğimiz zaman B on iki vitamini nedir? Ne yapmamız gerekir? Nasıl oluyor?
Şimdi B on iki vitamini çok enteresandır. B birden başlıyor. B on sekize kadar gidiyor. Yani B bir, B iki, B üç, B dört, B beş, B, B altı gibi gibi gidiyor. B vitamini en çok, en çok B on iki konuşuluyor. Neden konuşuluyor? İnsanlar şimdi otoriteden gelen her şey kabulleniyor. Yani e, karşısındaki bir doktorsa evet sende B on iki eksikliği var, hemen bir şey yazalım, e, ilaç yazalım dediği zaman bunu kabulleniyor. Halbuki günlük beslenmesini biraz kontrol etse, birazcık üstüne gitse, B on iki neden eksik, nereden kaynaklanıyor, hangi gıdaları e, diyet düzenimin içerisine almalıyım, hangi gıdalara daha fazla önem vermeliyim gibi şöyle kısa bir
Biraz araştırmak lazım.
yani kısa bir çalışma yapmış olsa, kendi bedenine biraz yatırım yapmış olsa zaten her şey ortaya çıkıyor.
Zamanında şimdi büyüklerimizden biliyoruz yani şimdi doğan çocukları güneşe yatırıyorlardı.
<laughs> Yani
Vitamin alsın diye. Şey olsun diye.
evet.
Ee, tamam. Ee, şöyle devam edelim o zaman. Vitamin dediğimiz zaman vitamin hapı. Yani e, ne yapmamız gerekiyor?
Yani
Nasıl yapmamız gerekiyor?
şimdi vitamin hapı e, yani neye göre kime göre mi diyorsun?
Aynen, neye göre, kime göre?
Bu çok doğru. Aslına bakarsanız e, şimdi biz gıda takviyesi e, sektörünün içerisinde çalışan insanlar olarak e, şöyle bir şey var, yani e, böyle bir yanılgı var. İşte A firması, B firması, C firması, hatta eczanelerde artık leblebi gibi vitamin satılıyor. Yani neye göre, kime göre? Vitamin hapı kullanacağız ama ne, <laughs> neden yani ne, neyi takviye edecek, neyi e, tamamlayacak?
Neye göre? Evet.
E, yani bunun bir şeyi olmalı, ölçüsü olmalı. E, bir ev kadını da olsa, bir e, çalışan anne de olsa kadınlarda ve erkeklerde bir dengeyi sağlayan bir dengeleyici var mı? Şu anda piyasada kesinlikle yok. Neden yok? Çünkü kadın bedeni ayrı özellikleri taşıyor, e, erkek bedeni ayrı özellikleri taşıyor. Şimdi standart formda e, üretilen vitaminler var. Elbette Herbalife vitamin e, videomuzda ilgili detaylar zaten paylaştık. Ama veya şöyle de anlatabiliriz. Vitamin hapını nereden aldığınız, nasıl aldığınız çok önemli değil. Burada asıl mesele nasıl beslendiğiniz. Yani günlük beslenmenizde örnek veriyorum, kepekli ekmeği yediğiniz zaman, e, tam tahıllı bir makarnayı yediğiniz zaman düzenli olarak belli e, vitaminin, mineralin vücuda girmesini, emilmesini zorlaştırıyor. Veya beyaz ekmek yiyorsak ne kadar beyaz ekmek tüketiyoruz? Bunlar çok önemli. Veya e, bir şey yediğimiz zaman protein, yani et vesaire bir şeyler yediğimiz zaman e, Nereden alıyoruz biz e, gereken vitamin takviyesini, lif takviyesini, yeterince sebzeye, e, salataya önem veriyor muyuz? İsterseniz devam edelim, toparlamış olalım.
Tamam. Ee, peki C vitamini dediğimiz zaman vitamin C ne oluyor? Nasıl oluyor?
Şimdi C vitamini enteresan bir şekilde her yerde karşımıza çıkıyor değil mi?
Evet.
İşte en küçük soğuk algınlığında vesairede e, bayağı popüler bir vitamin. Ama şimdi sadece C vitaminini e, arayan bir insana da şunu söylemek gerekiyor. Hep birbirini tamamlayıcı cevaplar veriyoruz. Yani genel beslenme düzenimiz ne kadar iyi ya da ne kadar kötü.
Evet.
Vitamin takviyesi kullanmalı mıyız? Kullanmamalı mıyız? Bunu e, yani bir uzman olmadan, bir doktor olmadan veya e, bir kan tahlili olmadan nasıl tespit ediyoruz? Nasıl kafamıza göre kullanıyoruz? Veya e, biraz daha detaylandıralım. Şimdi vitamin eksikliği nereden belir? Nereden biliniyor? Vitamin eksiklikleri nasıl tespit ediliyor? Zaten belirgin olarak en başta söylediğimiz gibi işte insanda demir eksikliği varsa, kansızlık varsa, anne birkaç kere doğum yapmış bir insansa, işte yaş ilerlemişse hep şarta bağlı. Şimdi e, örnek veriyorum, Herbalife kullanıp da vitamini nasıl kullanmak e, kullanmam lazım diyen insanlar var. Bir kere bu insanların en baştan söylemiş olalım. Vitamin kullanıp kullanmayacağı konusunda e, oturup e, en başta beslenme, yani Herbalife yaşam koçuyla beslenme planı yapması gerekiyor. E, ezber bozan bir e, düzeni olması gerekiyor ki eski yaşantısını unutsun, eski alışkanlıklarını unutsun. Bizim vitamine ihtiyacımız gerçekten var mı yok mu? E, elbette bizler bunu bir laborant gibi sizin kan tahlilinizi falan almıyoruz. Ama en pratiği de bugün bütün aile hekimliklerinde, bütün aile sağlığı merkezlerinde ne yapılıyor? İnsanın pratik olarak kan dansitesi nedir, ne değildir kolayca ölçülebiliyor. Bu konuda herhangi bir doktordan yardım almanızda bir çekinceme yok yani, rahatlıkla gidip bunu yapabilirsiniz. Herhalde en sonda artık yine siz toparlayın. Son bir sorunuz var galiba.
Aynen öyle. Son bir sorumuz var. Ee, çünkü e, sorduklarım soruların içinde, sorduğum soruların içinde zaten siz e, direkt takviyeyi, eksikliği belirttiniz. O zaman son sorumuza geçelim. Vitamini nasıl kullanmamız gerekiyor? Nasıl kullanılıyor? Yani günde kaç defa almamız gerekiyor?
Bu Herbalife vitaminden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Yani e, temel olarak Herbalife programıyla kilo vermeye karar verdiniz ve beslenme koçunuzun e, tavsiye ettiği şekilde ürünlere başladınız.
Ekstrem bir durum yoksa kesinlikle Herbalife yaşam koçunuz nasıl uygulayın, ne aralıkta almanız gerekiyor dediyse o şekilde alın. Genel itibariyle insanlar şu yanılgıya düşebiliyor. İşte geçenlerde bir arkadaşımız, bayan arkadaşımız şöyle söyledi. Ee, ben dedi shake içiyorum ama shake'i dedi sadece bir tatlı kaşığıyla yapıyorum. Demek ki Herbalife yaşam koçunuz yok dedim. Evet yok dedi. Ben dedi bir e, internet sitesinden ürün aldım ama ürünü nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Şimdi vitaminler de aynı şekilde. Biraz önce dedik ya, fazlası bir ölçümüz olacak. İşte kalem kadar, işte boyumuz, e, kilomuz, yaşımız. Yani neye göre, kime göre kullanmamız gerekiyor? En yakında eğer bir beslenme koçuyla çalışıyorsanız zaten muhtemelen vitamin kullanıp kullanmamanız noktasında size yardımcı olacaktır. Hariçten halihazırda ben vitamin nasıl kullanılır, ben bunu nasıl tespit edebilirim dediğiniz zaman da e, Herbalife vitaminden bahsediyoruz. Herbalife vitaminin eczanede satılan e, vitaminlerle biraz ayrıştıralım. Neden? Çünkü bir gıda takviyesidir. Eğer gerçekten ilaç olsaydı zaten otomatikman eczanede satılırdı.
Eczanelerde, marketlerde satılırdı yani o zaman.
Yani e, bir e, kimyasal vesaire gibi bir şey olsaydı zaten oralarda satılırdı. Bu noktada vitamin kullanıyorsak günde kişinin yaşı, hareketli olması, işte e, dinamizmi, bunlar da etkileyebiliyor. Bu noktada günde bir tane vitamin almanın size hiçbir zararı yok. Ama aşırı yapılması, hareketsiz olunması, yeterince su içilmemesi gibi durumlarda ne yaparsınız? Vitamini atmak için yine suya ihtiyacınız var. Bu daha çok kişisel beslenme planlarıyla alakalı. Eğer gerçekten böyle bir düşünceniz varsa, kilo almak, kilo vermek, işte vitamin bana ne kadar faydalı olur, kilo aldırır mı diye düşünüyorsanız hepsi bir merdivenin basamakları gibi böyle tek tek çıkılması gerekiyor. Ee, bu noktada vitamin kullanmak istiyorsanız da birinci tercihimiz bir doktordan yardım almak.
Koç.
İkinci tercihimiz bir beslenme koçundan yardım almak. Ee, sağlıklı günler diliyoruz. Bizi dinlediğiniz teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar e, görüşmek üzere. Ne diyoruz? İçiyorsak bir sebebi var arkadaşlar diyoruz. Günü kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.